Özür dilemeye geldik Arif. Hatamızı anladık. Sevenleri ayırmak günahmış. Onu öğrendik. Mapusta kaldık. Dört duvar arasında. İnsan dört duvar arasında kendine dinliyor. Kendinle hesaplaşıyor. Ben ne... Başka gezegenden de olsa... ...tövbe etmiş kardeşlerini kabul etmeyecek misin? Topluma kazandırılmamıza hayır mı diyeceksin? Arif, bizi itecek misin? Tabii ne çabuk çıktınız? Dahşan affıyla çıktık. Dahşan mı? Bütün yetkilerim alındı. Ama olsun. Ne önemi var? Bak, sana boncuktan kuş yaptım. Bunu da ben yaptım. Boncuk güzel ama evdendik olmuş, söyleyeyim. Sen Ah birader, acil durum. Şunu hemen İstanbul'a çekiver. Bu ağ mı? Ulan Ulak Efendi, okuma yazman da mı yok? Ver. Çek şey şunu. Ulan Redfield bana telgraf var mı dese tıpış tıpış ayağına gidersin ama. Ne Red Kit'i ya? <laughs> Kim takar Red Kit'i. Bana telgraf var mı? Oo abimiz hoş geldin. Cık, buyur. Geç böyle otur abi. Jeffrey oğlum bize iki çay kap. Bir insan bu kadar geri zekalı olamaz. İki ağladık hemen tuzağa düştü. <laughs> Hapiste dersimizi aldık Arif. <laughs> Her şey yalandı demek. Yalandı tabii ulan! <laughs> Dio, şunu al bakayım. Ne oldu şimdi? Beni bunun içine koydunuz da ne oldu? İşiniz gücünüz birilerini kaçırıp düzeneğe bağlamak değil mi? Beni iyi dinle gerizekalı. Sevdiğimi elimden aldın. Hapis yattın. Şimdi senin yerine geçip prenses karınla Kore'ye gidip tahta oturacağım. Tahta mı? Bu arada bir zoruna mı gitti? Ateş, toprak, su, tahta. Hava olmasın. Benim yerime geçecekmiş. Saçın nasıl benzeteceksin salak? Ha, o en zor bölümü. Makas. Hayır. Hayır! Zodzov yöntemiyle kıyafetlerini birebir kopyaladım. Şimdi de Face Off yöntemiyle tamamen aynı olacağız. Ceku aradaki farkı anlamayacak bile. Ceku farkı anlar sen merak etme. Çalıştır makineyi. Bir kere Face Off'ta öyle bir makine yok. Yalancı. <laughs> Buyur abi. Eyvallah. Olsun. Al abi al kanımız gibi konu içe. Gel abicim gel gel gel. Kanımızı da kuru ben alsam. Kuru kuru. Var gitmem. mı cicam? Var mı cicam? Var mı cicam? Ha. Buyur abi. Abi kutum daha pişiyor kanat vereceğim. Buyur abi. Şunu bozsana bana. Param olsa da ben alsam. Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz? Esnaf değil misin kardeşim? Sen de bağır. Ağlamayana meme yok. Biz Kentucky'yiz lan. Artistlik yapma. Biz de Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik? lan! Allah! Ya Çentaki'de tavuk ekmek satacaklarmış. Sattırırlar mı adama? Adam orada tezgahını kurmuş. Yedirir mi sana hiç? Tanıdın mı? Kim abisi? Kim olacak? Amblem. Şimdi bana adamın reklamını yaptırtma. Bizimkilerin durumu yine hüsran yine hüsran. Çok güzel. Daha bitmedi. Bana şu Tom Cruise'un filmde kullandığı aleti ver. <laughs> Bu değil öbür film. Bay bay Gino. Bay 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 Gino. Bana bak, öyle az buz bir şey yazma. 100 dolar yaz. Tren soydu deriz. <laughs> Aziz <Hazreti gülüyor> Efendi, isim ne yazayım? İsim? Yaz. Jacques Daniel. Zaten son işimiz oğlum. Yarın trenle White Lake'e gidiyoruz. Jacques Daniel. Daniel. Trenci Jack. Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir kadın su var. Ne devirmiş arkadaş. Yok bu bir gelişkin canlı kardeşim. Allah'ım. Ben size demedim gerçekten küçük olanlara söyledim. Kertenkele gibi olanlara söyledim gerçekten. Allah'ım bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic 1, Jurassic 2, Jurassic 3. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada. Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaşçılığı gibi oluyor. Lütfen. Dur lan sen. Sen tabii Tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, onu yiyecek. Cangılda sevgisiz büyüdüğün için haklısın. Ne yapsan haklısın da ben o tarz insanlardan değilim. Yani beni tanımadığından. Bana bak belanı benden bulma ha. Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel edelim seni. Benim adım Arif. Attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm. Doktor bu yükü kaldıramam ben. Baba, babacığım. Oğlum, evladım. Seni çok iyi anlıyorum Jurassic. Benim de evladım var. Onun için seni evlatlarına bağışlıyorum. Var git yoluna. Bu jungle ikimize de yeter. Ya var bal var diyorsun ha? <laughs> ah. Süper. O kadar da ilkel değilmişsin demek ki. Oh. Kısmete bak bir tane de arıyor etrafta. Ee, şerif, müsaade ederseniz size bir kola ikram etmek istiyorum. Dur, karbon dioksit var içinde. Ya karbon dioksit. Onları <laughs> katran ve çiğ bulayım, sonra da atın içeri. <laughs> <Bürült! Bürült! Bürült! gülüyor> Fırla hanım şuradan bize buz gibi kola getir. Kola mı? Evet. Yeni çıkmış. İçimi nasıl biliyor musun? Kıyıı. Şişeye koymuşlar. <laughs> Resmen araklamışlar. Tamam, Beyler boş oturmak yok. Genç yaşlı herkes çalışacak. Sen kaç yaşındasın ihtiyacım? On yedi yaşındayım. On mi? Tek gönlünü beslenmeli ne oluyor bunlar işte, al bakayım şunu. Senin adını koydum, Teoman. Bunların ucunu sivrilteyim bakayım. Şimdi bize iki tane öküz lazım. Adam köye büyük hareket getirdi abi. Adam iyi abi. İyi ama çalışıyor. Şşş! Siz gelin bakayım lan. Bas! Oo! Bas, yakalamayın. Şu bakayım. Oh, oh. Bu da benim bir numara. Yücün. Bunun anasını at diyeceğim ama daha da şak at <laughs> Elleşme Şerif, belli ki meczup. Lan ne meczubu? Kendi yaptığımız açık viskiden derlendi. ay yürüyen Johnny derler. Yürüyen Johnny mi? He. Merhaba denen abine. Merhaba abi. Yanlış anlama. O kabile var ya, ben bu karnın günahını çıkarıyorum. Tam çıkardım abi, sen geldin. Hoş geldin abi. Bir sigara var mı Sigara yok. Nasıl veremezsin oradan? Ha, ah, ayna. Ha, deri deriyi görünce sopasını saklarmış. Ayna iyi oldu artık, bakar bakar durur. Abi, bu benim annemin resmi. Sen de kalabilir. Nerede kaldın lan onu? Yürü bakayım sen, yürü. İşine bak hadi. Yürü. Yürü. Kollarını da. Kollarını da salla. Gelin bari, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Bak lan o masada. Koca kotlu. Bu masa sen haricinde. Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun. Konuşan sen. Ay. Aman yarabbi. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size? Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar. Şuraya bak, fışkiyeyi de kırmışlar. Ay, Medeniyet düşmanları, fışkiyeyle ne istediniz? Yakari. Yakari mi? Kamle bu yakari. Hali <Sessizlik> de yakari, tanale yakari, hani de yakari, kamle yakari, Aziz efendi, sezgilerimi kullanacağım. Selam sana demir ayak. Merhaba kartal gözü. Dalga mı geçiyorsun lan? Ha, efendim, Cherokee'lerden e, istenmeyen tüy. Cherokee mi? Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Poinciak. E, şef'e selam getirdik. Hoş geldiniz. Ben Kızılkayalar, bu da oğlum Bambi. Sağ ol şef, tokus ne oldu yavrum? Verdiniz mi elması? Yok, vermedik. Ah. Amin. Yıkıl! Ah. Ah. Ne topu ya? Aragon oyunu o, biz dandırız. Ya ben orada önce pimpon dedim, bu kıl kuyruk top dedi. Yok mu yani, ayağına top diyen yok mu? Altışarlıktan ya! Ya yenersek özgürüz diyorum size. Burada Aragon topunu bir tek Cuara bilir. Cuara, e, Aragonlarla top oynayacağız, gelir misin? Biz o işleri bıraktık. Benden paso. Ee, köyün ortasına Keşanlı Ali Destanı gibi toplanıyorsunuz ama. Müzikal mü çeviriyoruz, mi çeviriyoruz lan burada? Bizi eziyorlar, bizi eziyorlar, bizi eziyorlar. Biraz garip edin ya. Onların sesi o kadar ince değil. Dur bir dakika lan. Niye oynamıyor bu? Cuhara Aroganların eski kalecisidir. Panter gibiydi. Sekiz gol yiyince küstü. Sekiz gol mü? Ha. ha rakıyı bulmasına şaşırmadı. Rakibimiz Hı. çok iyi ama bizim de silahlarımız var. İşte sizler için tasarladığım prototip. Ayağı yüzde yüz saran ve topa sahip olma oranını yüzde kırk yedi oranında artıran müthiş bir silah. <laughs> Daha sonra herkes numarasını yazdırsın. Maçta hepimiz bunlardan giyeceğiz. Şimdi hünerlerinizi görelim bakalım ne girmesin. İşte. Bakberi. Buyur şerif. Çak. Bırak bekle bakberi. Bu işi ancak sen halledersin bakberi. İle dağdan gelip burada boru öttürmek olmaz. İle değil mi? O kel kafalıyı var ya. İle bir yere ser ki bir kelim bollu olarak koysun, kaparsın, kaparsın, kaparsın. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. geldi Güreş turnuvası düzenliyor musun Şerif? Adımı yazdırmaya geldim. Bırak şimdi güreşi de geç bağlım şöyle. Bırak bekli Bakberi. Bakberi senden şikayetçi. Ben kanun adamıyım. Aramıza girmek olmaz. Bak beri seni düelloya davet ediyor. Davetine icabet ederiz, geri çevirmeyiz. Osmanlıymışsınız galiba, Aziz Bey. <laughs> evet, İstanbulluyuz. İstanbul'un hamamlarını çok duydum. Türk hamamı. Evet, gerçi biz Samatyalıyız ama Galata'da da arkadaşlarımız var. Teşrif ederseniz İstanbul'a... Hayır, çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde. Aslında gidilse bir gün hamamlara böyle sıcacık bol köpükle. Hamama giren teller yalnız. <laughs> Anladım ne dediğinizi. Ben anlayamadım. Ne oluyor lan? dedik, duello oldu? Böyle Haz abi beyefendiye ateş edilmez. Salonda bir şeyler içer miyiz Aziz Bey? Siz için biz daha sonra iştirak ederiz. Herkese saygımız vardır. Şerif, adımı yaz. Hadi selametle. Görüşmek üzere. Bir gün bir kadeh içkinizi içerim. Başımla beraber. Umarım. Ne yapıyorsun lan? Biz sana adamı vur dedik, sen kendine vurduracaksın civenek! Şerif, sil var ya buraya düşmeyelim. Delirtme beni. Aziz Efendi. Aziz Efendi. Kuru kuru olmaz. Dur ulan, dur. antrenman yapalım, hamlığın gitsin. Dur ulan, yağlama. Daha fazla yağlama, başımız belaya sarıcak. Sırtıma sür biraz. Dur ulan, gel. Konuyu bilmiyorsun, yürü. Bu kim? Yürü, yürü. yürü. Taşamıyorsun yerden. Taş alıyorsun, taş alıyorsun Kır dizini. Bu açtı, kazık gibi durma. Aç, açtı. Dime abi, kaleye gel. Hareketli! Açız kalenin önünden. Köşeli. Artistlik yapacağına, oyunu oyna. Kale çok önemli, gözünü seveyim. Limona! Çok şey bekliyorum. Kalemim zayıf çünkü. Zayıf. Şuradan. Yavaş yavaş yavaş! Yavaş yavaş yavaş! bu şekilde olmaz! Meto emi. Kurtardığın topu bana Şimdi buraya geç bakayım başımdan. Bu, bu işte. Bu ortadaki psikopatı seni tutacaksın abi. O adam manyak, o adam, o adam manyak. O adam bende olacak var ya. Babam vermez onu. İki senesi daha var. Al şunu. Yeah. Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel. gel. Baba! Ne oldu? Çıkıyor mu? Konuşma lan. Kale ne olacak? Gel, gel. Devam et. Gel, gel. Baba! Baba! Ellerin? Kurtardım kızım. Kurtardım. Beni babanla ilgilen. Hadi gel. Hı. Sıcağını anlamaz. Kaleye kim geçecek? Adım Juhara'dır. <laughs> Yaşa. Hadi. Gel alem. Üçüncü dünyanın vatandaşı. Benim bildiğim bir tane dünya var. Lloyd. Orada da sana yer yok. Biz de aya giderik. Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten. <laughs> <laughs> Konuşmadan. Koçuk oğlu <Otoborlu> emperyalist. <laughs> 50 sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar. Sen de götüne kına yıkarsın o zaman. Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Hasan geldi. Susan.